Burada gördüğünüz gibi hemen Battle Royale kısmına geliyoruz. Battle Royale kısmına tıkladıktan sonra burada yukarıda üç çizgi var. Bu üç çizgiye basıp buradan özel deyip odamızı kuruyoruz. Eğer odamıza parola koymak istersek buradan parola koyuyoruz. Özel oda kurulumu bu şekilde. Çok oyunculu özel oda kurmak istersek de buradan geliyoruz. Gene üç noktaya çok oyunculuya girip burada gene üç noktaya tıklayıp özel deyip buradan da özel oda kuruyoruz. Farz edelim ki şöyle bir şey oldu. Dediler ki parola olan bir özel odamız var, Battle Royale. Buna nasıl gireceğiz? Parola olan özel odaya Battle Royale'de girebilmek için çok oyunculu kısmına geliyoruz. Buradan özel diyoruz. Burada gördüğünüz ev işaretine tıkladıktan sonra buraya özel oda kimliğini yazıp ara diyoruz. Sonra katılabiliyoruz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Bana çok sormuştunuz bunu. Ben de bunun hakkında hemen bir video çekip paylaşayım dedim. Görüşmek üzere.
I said, I already done it. Everything you wanna do, I already, I already, uh, you know that I.